Pardon. Do you speak English?
Ne?
Şey soracaktım ama.
Ne? Ne istiyorsun?
Süpürge.
Ha burada.
Bakacağım bunu da.
Bak.
Allah Allah.
Fatma Hanım mantı alabilir miyim?
Çok uzun değil mi?
Tamam işte, istersen kes gene oradan.
Ekmeği nereden aldın?
Bak bu alerjin varsa.
Abi acıktım, yiyebilir miyim?
Tabii yiyebilirsin.
Bence bu kamera şakası falan.
Yok
Hayır ya.
Aç ye, aç ye.
canım ya, yiyebilirsin ne?
Acıktım abla, niye beni şey yapıyorsun ya?
Al al ye.
Ablam ye ye.
Ye ye abim ye. Şeyi ne dedin sen? Kokuyu sen belirlemen lazım. Onu yani herkesin şeyini bilemezsin.
Bu da kokuyor. Benim kokuya karşı kokuyor.
Sıkıntı yok.
Bu da kokuyor.
Sen deterjan mı istiyorsun? Bu yumuşatıcı mı istiyorsun? Onu sen kendin belirlemen lazım.
Ya ekmek güzelmiş.
Ye, afiyet olsun abim, şey değil.
Pardon. Türkçe biliyor musunuz?
Evet.
Ya bu çilekler ne kadar? Fiyat bakayım.
Üzerinde 14.99, 15.
İndirim yapmadılar mı? Yapmadılar. 14 mü 15 mi? Kaç kilo bu abla?
14.99.
Ya akşam öğrencilerle bir çilek partisi yapalım dedik de.
Yani buna 15 TL vereceğim.
O da 15 TL mi?
Evet. Aynı dille. Tamam biz de öyle. Çünkü zamanı değil.
Çok pahalı değil mi? Çok.
Çileğin zamanı değil.
Ha, o hormonludur.
Yok, hormonluğundan değil, hayır.
Verdiler iğneyi buna.
Yani bunlar serada şimdi, o yüzden daha pahalı.
Tamam. Tamam, o zaman teşekkür ederim. Makarnayı da aldım. Bugün makarna yapacağım. Size iyi akşamlar efendim. Sorun, çikolatayı nereden aldınız?
Vallahi bilmiyorum. Eşim şu tarafta bir yerde baktım.
Çikolata fobim var ya, kusura bakmayın. Abi. Parasını ödeyeceğim. Çikolata fobim vardı, açtım ama hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim. İyi günler.
Güzel mi?
Herkese selamlar. Çok güzel.
Kötü bir şey değil değil mi? Ne olacak? Sonuçta bir çikolatanızı aldım. Hemen abilere çikolata yeniyoruz. Ben de bu arada karnım doyuyor. <laughs> Evet abi, sağ olun.
Problem yok.
Benim YouTube kanalım var. İleli Market adına. Hem kendi YouTube kanalım adına böyle bir şaka. Geçen kaydı kapatabiliriz. Geçen... Ama yumuşatmak istemiyorum. Kokmasını istiyorum.
Kokmasının başkası olmaz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ama ondan olması lazım.
Aldım.
Afiyet olsun.
Tamam.
Ama laylonunu koy da biz ödeyelim, ayıp olmaz.
Çok önemli.
Olsun biz ödeyelim, gel ayıp olmaz. Sen onun ekmeğini al ye ama laylonunu bize ver, biz ödeyelim, ayıp olur çünkü. Haklar geçmez.
Ben öderim lütfen.
Bak biz öderiz diyor.
Çek çek, yürü git yürü git. Tamam abi, hakkını helal et.
Yo helal olsun ne demek?
Süpersin. Ya anneciğim gel buraya sana. Ay. Çok teşekkür ederim.
Ay rica ederim. <laughs> Bir sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Öpeceğim öpeceğim. Hakkını helal et.
Helal olsun, hiç olur mu öyle şey?
Ekmek yedim hani akşam.
Ay lütfen, lütfen ablacığım.
Olur mu ne demek ama vallahi sen şeyini ver.
Sen bak poşetini ver bize.
Laylonunu ver biz öderiz o şey kasanın hakkı.
Ne hissettin abi?
Yo ben hiçbir şey.
Neyse adamsın ama süpersin. Bir dakika.
Şimdi bak.
En güzel tepkiyi sen verdin. Burada.
Herkes yiyebilir. İnsan ya ben de acıksam misal nedir? Ayıp değil ki.
Abla ne oluyor falan dedi. Tamam mı? Şok oldu.
Ya.
Ne hissediyorsun? <laughs> Abla kamera şakası yapıyorduk. Gelin böyle işte. Gel gel. YouTuber'ım ben, Kıbrıs'ta yaşıyorum. YouTube kanalıma. El sallar mısınız? El sallar mısınız? İzmirliyim ben.
İzmir.
Yani, ne hissettiniz?
Kızım da Muğla'da okuyor bu arada.
Ne hissettiniz? Gel, ne hissettin? Şaşırdınız mı? Abla sen ne hissettin ya?
Biraz hayır, ben dedim acaba bizim sattığımızı mı zannetti? <laughs>
<laughs> Güzel miydi? Güzel. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Buradan bir şey el sallayın da şey yapsınlar. Sallayın.